İki tarafın da havalandığını görüyorsunuz. Devam et. Bu bir pnömotoraks eğitimi. Plevrada diyelim. Akciğerin dışındaki zar var ya hani. Oraya hava birikiyor ve içeride kaba tabirle akciğeri söndürüyor. Bakın iki klavikulanın başına iki parmağımızı koyup Adem elmasına orta parmağımızı koyuyoruz. Harikasın.
Hemotoraks.
Harikasın. Plevraya hava doldurduk. Ciğeri baskılayacak. Az önce çift taraflı havalanıyordu, gördünüz. Görüyor musunuz? Tek taraflı havalanıyor. Devam et. Bu olayın fizyolojisi. Hani biz yine dekompresyon yapıyoruz ya, içeride ne oluyor, ne gelişiyor şimdi göreceksiniz. Poşeti. Çift taraflı der. Tamam. Aradaki farkı gördünüz mü? Biz iğne dekompresyon yaptıktan sonra oksijenlenmeye başladık. Şimdi iğne dekompresyonu nasıl yapıyoruz? Neyi göreceğiz? Onu da burada izleyeceğiz. Klavikulalar. Görebiliyor musunuz orada? Bak. Şimdi girdim. Size bu noktada bir şey göstermek istiyorum. Siz duyuyor musunuz?
Evet.
Plevradayız. Normalde bunu kontrol ederken acaba plevrada mıyız diye enjektörle bakıyorsun. Bakın gelmiyor hava. Gördünüz mü? Bir defans var. O zaman doğru noktaya giremedik biz daha. Çıkarıyoruz. İlerledik. Havayı duyuyorsunuz. Bakın şimdi. Plevraya girdiğiniz zaman bu gelişi çıkartacağız. 5. interkostal aralıktan 1, 2, başka intraketimiz var mı? Bizim buradaki amacımız şu. Kapalı pnömotoraks var ya abi, açığa çevirmek. Mevzu bu. Bu kadar.